Merhaba herkese. Güzel güneşli bir İstanbul gününde kanalıma hoş geldiniz. İclal, sana da hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Herkese merhaba.
Benim yanımda çok benim hayranlık duyduğum bir kız var. İclal 17 yaşında ama 8 tane dil konuşabiliyor.
Evet.
Ve benim en çok ilgimi çeken şey Almanya'da yaşamadan Almanca öğrendi. Ve benim her zaman bir yerde yaşamadan bir dil öğrenemezsin gibi bir söylentim var. En azından benim için geçerli ama senin için böyle çok yetenekli olan insanlar <laughs> demek ki o bir problem değil. Peki neden yani 17 yaş, 8 tane dil, diller senin hobin mi?
Evet, açıkçası diller benim hobim. Ben küçüklüğümden beri böyle sürekli dillere karşı bir ilgim var. Mesela küçükken biz ailemle gezdiğimiz zaman ben yabancı insanlar gördüğümde çok merak ediyordum. Bunlar neden yabancı, neden Türkçe konuşmuyorlar diye. O yüzden ben böyle hissettim ki hani benim de İngilizce veya başka diller öğrenmem gerekiyor.
Hı.
Ondan sonra küçükken okuma yazma öğrendim ve direkt İngilizce öğrenmeye başladım. Sonra başka diller öğrendim bunun üzerine. Bunu bir hobi olarak yapıyorum. Zaten kimsenin hani 8 dil öğrenmeye ihtiyacı olmaz. Bunu öğrenen biraz <laughs> hobi olarak öğrenir yani. Ben de ilgiyi duyduğum dilleri öğreniyorum bu şekilde. Yani bayağı bir hobi diyebiliriz.
Şu anda hangi dillerimiz var?
Şu an Türkçenin yanında okulda öğrendiğim İngilizce ve Arapça var. Kendi başıma öğrendiğim Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Almanca ve Rusça var.
Wow. Seni biraz daha tanıyalım istiyorum. 17 yaşındasın, İstanbullusun.
17 yaşındayım. Evet, İstanbul'da doğup büyüdüm. Daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. Şu an lise 11. sınıfta okuyorum. 8'i biliyorum. YouTube kanalım var. İnsanlarla bazı öneriler paylaşıyorum dili öğrenmek için. Bu şekilde.
Hiç yurt dışına çıkmadın henüz.
Maalesef çıkmadım.
Türkiye'nin dışında. Ha, ama şanslısın çünkü Türkiye'ye birçok yabancı insan geliyor ve burada birçok kültür tanıma fırsatın var.
Evet, fırsat oluyor.
Güzel bir ülkede yaşamadan bunun dilini öğrenmek zor olmalı. Öyle değil mi? Nasıl tekniklerin bize de bir tüyo ver ya.
Tamam, şöyle. Şimdi o ülkede yaşadığınız zaman kolay olan şey şu. Her gün onu duyuyorsunuz etrafta, her yerde ve sokağa çıksanız bile insanlar o dilde konuşuyorlar.
Hı hı.
Metroya bindiğiniz zaman tüm konuşmalar o sizin öğrendiğiniz dilde veya sokaktaki tüm tabelalar o dilde. Ama Türkiye'de kendi yaşadığınız ülkede dili öğrenmeye çalıştığınız zaman dile maruz kalamıyorsunuz. Kendi başınıza yapmanız gerekiyor. İnternetten çok fazla şey bulmanız gerekiyor o dilde dinleyebilecek veya izleyebilecek. Bunu da kendiniz yapmanız gerekiyor ve buna zaman ayırabilmek için insanın biraz fazla ilgisi olması gerekiyor. Mesela benim öğrendiğim diller için böyle çok fazla ilgim olduğundan dolayı sürekli o dillerde şarkı dinliyorum, sürekli o dillerde dizi izliyorum falan. Bu şekilde olduğu için de zaten hani sanki o ülkede yaşıyormuş gibi tüm gün o dili duyuyorsunuz.
Kendini maruz bırakıyorsun o dile.
Evet. <laughs>
Anladım. Peki yani şarkı dedin, dizi dedin. Böyle Gazeteye de bakıyor musun? Radyo falan.
Yani olabilir. Bazen daha zor seviyelerde olabiliyor tabii ki o tarz içerikler. Ama mesela şarkı, dizi daha kolay takip ediliyor ve daha çok günlük hayata yönelik olduğu için konuşmanı daha rahat geliştiriyor mesela.
Peki ben sana bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu çok tartışılıyor. Almanca kulağa nasıl geliyor? Şimdi senin bunca öğrendiğin dillerin yanında Almanca sana nasıl geliyor? Nasıl hissediyorsun?
Ben Almancayı telaffuz ve konuşma açısından biraz Fransızcaya benzetiyorum. Herkes açıkçası Fransızcayı da çok kaba bulurlar genelde insanlar. Böyle biraz ağır konuşulduğu için. Ama ben Almancayı çok seviyorum telaffuz açısından yani. Fransızcayı da çok sevdiğim için bana biraz benzer geldiklerinden dolayı hoşuma gidiyor dil olarak. Yani ben zaten hiçbir dili böyle kaba bulmuyorum ve böyle bir söylemde bulunmayı da sevmiyorum yani. Çünkü her dilin kendine ait bir melodisi var eninde sonunda. Bence Almanca çok hoş bir dil. Ben öyle düşünüyorum. Yani öğrendiğim diller arasında da gerçekten sevdiğim bir dil.
Ben de Arapça için öyle düşünüyorum. Birçok insan Arapçayı da sert bulur, kaba bulur ama ben yani Arapça şarkı falan dinlediğimde benim epey hoşuma giden bir şey o.
Hı hı.
Yani şimdi sen biliyorsun Almanya'da şu anda büyük bir nüfus var Türkiye'den gelen ve onlardan bazıları da böyle meslek sahibi, yani iş amacıyla gelenler ve onlar da epey zorlanıyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü yani full time bir iş yapıyorlar ve yanı sıra Almanca hiç öğrenemiyorlar ya da yani çok az öğrenebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ben hep şey de diyorum arkadaşlarıma, ya Almanca zaten İngilizceye de benziyor çok. Senin o konuda fikrin ne?
Şöyle, yapısal olarak bir benzerlik olduğu ortada ama ben açıkçası bu benzerliğin öğrenirken bize çok yardımcı olduğunu da zannetmiyorum. Hani mesela ortak kelimeler vesaire var ama açıkçası bence Latin dilleriyle daha çok ortak kelimeler var.
Hı
Mesela Fransızca öğrenirken sen de fark etmişsindir. İngilizce'de çoğu kelime ortak yani. Direkt aynı kelimeyi Fransızca'da kullanabiliyorsun.
hı
Ama Almanca'da mesela böyle bir durum çok fazla yoktu. Daha çok başlangıç seviyesinde hani ne bileyim kommen, lernen falan bu tarz fiiller ortak olunca bir insan benzerlik hissediyor.
hı hı.
Ama bence ileri seviyelerde çok fazla bu benzerliğe rastlayamıyoruz. Ben o açıdan bir kolaylık çekmedim Almanca'da İngilizce sayesinde. Daha çok Fransızca'da ve İspanyolca'da ben yani daha çok bunu hissettim diyebilirim.
Ya evet, yani ama bu benim için en azından bir zorluk da çıkarttı. Yani ben Fransızcayı okulda öğrendim. Ondan sonra 11.
Hı hı.
Sınıftan itibaren İspanyolcayı da öğrendim.
Hı hı.
Ve ben biliyorum mesela bazen en ufak kelimeleri bile karıştırıyorum. Yani mesela bir tane sınav boyunca bütün sınavda i yerine, yani V kelimesi İspanyolca'da i yerine E yazdım. Ve yani bunda hiç bana yanlış gelmiyordu.
<laughs>
Yani çünkü bu benzerlik de bazen zor oluyor.
Evet evet.
Senin için öyle olmuyor mu?
Gerçekten öyle. Özellikle Fransızca, İtalyanca, İspanyolca mesela çok benzer diller. Onları konuşurken ilk başta biraz zorlanıyordum ama şu an İtalyanca ve İspanyolcayı bile biraz karıştırmadan konuşmayı öğrendim. Ama gerçekten mesela o V kelimeleri mesela çok farklı durabiliyor. Veya mesela İtalyanca'da io diyoruz hani ben derken İspanyolca'da da aynı şekilde diyoruz.
Hı hı.
Fransızca'da je diyoruz mesela.
Hı hı.
Konuşurken kendime nasıl hitap etmem gerektiğini böyle bir düşünmem gerekiyor mesela.
diyebilirim.
Evet. Dillere yani kendine maruz bırakıyorsun. Ne kadar çok vakit ayırıyorsun bunları öğrenmek için?
Şöyle açıkçası çoğu kişi hani sürekli defter kitap alıp çalıştığımı zannediyor ama ben çalışma kısmını o kadar da fazla şey yapmıyorum. Mesela şu an öğrendiğim dilleri zaten belli bir seviyede konuşabiliyorum. O yüzden çalışma kısmına günde maksimum 1-2 saat ayırırım. Hani öğrenirken daha fazla oluyor. 4-5 saat ayırdığım da oluyordu mesela okula gitmediğim zamanlarda. Ama şu an çalışmaya biraz az vakit ayırıyorum. Daha çok bir şeyler dinliyorum ve izliyorum ya da konuşmaya çalışıyorum insanlarla. Bu şekilde yani. Çünkü sürekli çalıştığınız zaman ertesi günde oturup çalışasınız gelmiyor. Çünkü o artık ders gibi bir şey oluyor. Ama biraz daha eğlenceli olması için sürekli ilgimi çeken şeylerden devam ediyorum. Aslında bu benim dili daha hızlı öğrenmemi sağlıyor.
Yani doğru anladıysam o zaman sen mesela bir yere giderken metroda Türkçe şarkı dinlemektense senin öğrendiğin yabancı dilin şarkını dinliyorsun.
Ben hiç Türkçe şarkı bilmiyorum.
Aa,
Gerçekten. İngilizce de bilmiyorum. Yani sürekli Fransızca, İtalyanca, Rusça, <laughs> Almanca.
<laughs> iyi, iyi, iyi.
Biraz değişik ama yani bu şekilde büyüdüm küçüklüğümden beri o yüzden.
Güzel. Senin ailende başka dile yatkınlığı olan birisi var mı?
Hayır, açıkçası ailemde kimseden İngilizce olabilir, başka dil olabilir görmedim. Fakat Almanya'da yaşayan pek çok akrabam var. Ama dediğin gibi biraz problemli oluyor Türkçe, Almanca öğrenmeleri. Çoğu da öğrenemiyorlar.
Hmm,
Yani o aile açısından pek bir etkileyen bir faktör olmadı benim.
anladım. Başka böyle sanatsal bir şeyin var mı? Resim falan yapıyor musun?
Sadece dil.
Gerçekten. Ay, eminim sende çok yetenek vardır böyle bir şey yapabiliyorsan.
Keşfedilmemişti.
<laughs> Ya daha vaktin çok var.
<laughs>
17 yaşındasın.
Bakalım.
Birçok insan böyle yabancı dil konuşurken korkularla karşı karşıya kalıyor.
Hı hı.
Yani ben hata yapsam, rezil olsam böyle böyle. Sen dedin insanlarla konuşarak da geliştiriyorum dilimi.
Evet.
Korkularını nasıl yeniyorsun o zaman?
Ya şöyle insanlar hani ben de sonuçta Türkçe öğrenen yabancıları biliyorum. Benimle konuştukları zaman tamamen doğru konuşmuyorlar. Bir sürü hata da yapıyorlar. O yüzden ben de yabancılarla konuşurken tedirgin olmuyorum yani. Veya mesela yabancılar siz onların dilini konuştuğunuz zaman çok ilgi duyuyorlar. O yüzden hani yardım etmek için çok hevesli oluyorlar zaten. Ama bazen şey oluyor işte biriyle onun dilinde konuşmaya çalışıyorsunuz. O sizin anlamadığınızı, çok iyi konuşamadığınızı fark edip size Türkçe veya İngilizce konuşmaya çalışıyor. Bu biraz tabii sıkıntı olabiliyor. Ama ben hani zaten yeni insanlar tanımak için hevesliyim özellikle yabancılar adına. O yüzden sürekli konuşmayı deniyorum bir şekilde. Zaten yabancılar da hani gramer falan çok önemsemiyorlar bence yani. Önemli olan onlar kendi dillerinde konuşan biri duyduklarında önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum. Zaten seni ondan dolayı takdir ediyorlar ve kalan şeyleri önemsemiyorlar.
Peki sen nerede buluyorsun bu insanlarla konuşma fırsatı? Yani böyle kulüplere mi katılıyorsun yok ya çevrim içi mi oluyor?
Ben daha çok internetten, uygulamalardan vesaire konuşabileceğim insanlar buluyorum. Tabii hani uygulamalardan sürekli birileriyle konuşuyorsunuz ama herkesle uzun süreli konuşmak mümkün olmuyor. İşte konuşuyorsun, merhaba nasılsın falan bunları öğreniyorsun. Sonra o kişiyle bir daha konuşmuyorsun. Ama ilgi alanlarının uyuştuğu birini bulduğun zaman onunla uzun süreli bir sohbet yürütmek ve ondan daha çok şey öğrenmek de mümkün oluyor.
Peki bu uygulamaları ben hiç bilmiyorum. Belki sen bir iki isim verebilirsin. İzleyenler de merak ediyordur belki.
Tabii size birkaç tane öneri vereyim.
Uygulama olarak Tandem kullanabilirsiniz. Ben daha önce burada olumsuz bir deneyimle karşılaşmadım. Web sitesi olarak Conversation Exchange kullanıyorum. Burada da arama filtreleri sayesinde pek çok insana ulaşabilmeniz mümkün. Aynı zamanda sesli konuşma için Clubhouse'da ben sürekli Almanca, Rusça odalara girip insanlar ne konuşuyor diye dinliyordum. Böyle alakasız konular bile olsa. Bazen ben de konuşmaya çalışıyordum. O da sesli konuşma için çok faydalı bence. Çünkü Almanca konuşan insanları dinliyorum mesela. Sonra ben de konuya katılmaya çalışıyorum bir şekilde. Bu şekilde biraz arayınca aslında konuşabilecek yerler bulunuyor.
Clubhouse devam ediyor mu ya? Ben orası bitti zannettim.
<laughs> Clubhouse biraz bitti. Ben de geçen sene daha çok kullanıyordum.
Evet.
<laughs>
Ha, anladım. Ben şey merak ediyorum. Şu anda lise 11. sınıftasın. Ondan sonra planın ne? Bu dilleri sen meslek yapacak mısın yoksa hobi mi kalacak?
Ben dillerle ilgili bir bölüm okumayı çok düşünmüyorum. Çünkü daha çok kendi başıma öğrenmeyi seviyorum. O yüzden büyük ihtimal başka alanda bir şey okuyacağım ama zaten hani 8 dili bir şekilde öğrendiğim için bunları kullanma amacım da var. Yurt dışında da olsun, burada da olsun. Yani sürekli onlarla ilgili bir şeyler yapmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Şimdi tabii 12. sınıfta üniversite sınavına hazırlanmam gerekecek. Onun için belki biraz daha çalışmalarım azalabilir. Ama o şekilde yani ilerideki hedeflerim çoğunlukla diller üzerine kurulu. Fakat üniversite konusunda tam olarak böyle bir hedefim yok. Sadece bir araç olarak kullanmak istiyorum.
Anladım. Senin yüksek eğitime giriş sınavında hangi diller sorulacak? İngilizce vardır muhtemelen, Almanca da.
Opsiyonel olarak o şey yapılabiliyor. Ben büyük ihtimalle en iyi bildiğim için Fransızcadan yana tercihimi kullanacağım.
Hı hı.
O şekilde şimdilik düşünüyorum.
Peki eminim bunu izleyen herkes ve ben de şahsen merak ediyorum. Senin geleceğini nerede görüyorsun? Burada mısın yoksa yurt dışında yani bir süre gidip yaşamak gibi bir hayalin var mı?
Tabii ki öyle bir hayalim var ama İstanbul'u da çok seviyorum. Hani İstanbul bence gerçekten çok güzel bir şehir ve böyle bana çok fazla kültürün bir arada bulunduğu bir yermiş gibi hissettiriyor. Türkiye'nin bence gerçekten en önemli şehirlerinden biri. Yani burada da bulunmayı çok fazla isterim ama tabii ki sonuçta bu kadar dili öğrendim bir şekilde. Bunu dışarıda da kullanmak ve orada da bir süre geçirmek istiyorum.
Güzel. Umarım yolun çok açık olur ama eminim zaten ondan.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şey de sormak istiyorum. Bu az önce şey dedin ya işte birisi senin ne kadar iyi konuştuğunu ölçüp ya bilemiyor. O zaman işte ya Türkçe ya da İngilizce cevap vermeye çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Bunu bence dil öğrenen herkes deneyimliyor. Ve sen o durumda ne yapmayı tercih ediyorsun? Yani kabul edip şey mi yapıyorsun, İngilizce mi geçiyorsun yoksa devam ediyorsun yabancı dil konuşmaya?
Şöyle diyorum hani mesela Alman biriyle konuşuyorsam ve benle inatla İngilizce konuşuyorsa diyorum ki hani Almanca konuşabilirsek daha iyi olur. Hani biraz zor anlaşıyoruz ama Almanca konuşabilmemiz benim adıma daha faydalı olurdu gibi bir şekilde belirtiyorum.
Hı hı.
Sorun olmazsa Almanca'ya devam ediyoruz. Sorun olursa da zaten konuşabilecek bir sürü insan var internette yani. <laughs>
<laughs> Onu geçiyorsun.
Yani geçelim.
Anladım.
İyi, anladım. Valla bana çok sık insanlar şey diyor, ben senin videonu 1,5 ya da 2 hızla izliyorum diyorlar. <laughs> Fakat bugün seninle ben oldukça hızlı konuştuğumuzu zannediyorum. O yüzden merak ediyorum, bu videolarımı hızlandıranlar yine hızlandıracak mı? <laughs>
Bana takipçilerim sürekli hızlı konuşuyorsun diyorlar.
Öyle mi?
Bana kalırsa da biraz yani aşırı hızlı konuşmuyorum ama bu videoda gerçekten güzel bir tempoda konuştuk bence. Sen de çok hızlı uyum sağlayabiliyorsun ve gerçekten kullandığın kelimeler, verdiğin cevaplar vesaire çok bence hani doğal duruyor.
Ama şimdi şeye bakmamız lazım. Ben Türkçe öğrenmeyi başladığım zaman sen 7 yaşındaydın. Yani <laughs> 10 sene oldu. O yüzden o bence o kadar etkileyici değil. Fakat kanalıma geldiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
Davetin için ben teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun oldum.
Senin kanalına da açıklama kısmından herkes bakacak eminim. Çünkü çok ilgi çekici. Bu arada yani YouTube sağ olsun tanıştık. Çünkü İclal'ı bana önerdi algoritma. <laughs> Ve ben de ona ulaştım ve şöyle bir araya geldik.
Teşekkürler algoritma.
Evet ya, gerçekten. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun oldum.
Ben de. Görüşmek üzere. Sizde özel tüyolar var mı dil öğrenmekle ilgili? Böyle bu maruz kalma hikayesini siz de yapıyor musunuz? Ya da Almanya'da yaşıyorum ama hiç öğrenemedim diyenler de var mı aranızda? Merak ederim. Yorumlara beklerim. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.